Yandaki birim karelerden oluşmuş şekilden seçilecek bir dikdörtgenin taralı bölgelerin ikisini de içermeme olasılığını soruyor arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce olasılık neydi? İstenen bölü tümü. Olasılık eşittir istenen bölü tümü. Yani benim için öncelikle bu iki tane kırmızı dikdörtgeni içermeyen, istenen çünkü bunların içerilmemesi, bunları içermeyen dikdörtgen adedini bulup tüm dikdörtgen adedine bölmek. Tüm dikdörtgen adedi kolay arkadaşlar. Şimdi tümünü nasıl bulacağım? Şöyle yazalım. Ben dikdörtgen çizebilmem için iki tane dikey doğru seçmem lazım birbirine paralel. 5 tane dikey doğrumuz var. Bu 5 doğrudan iki tanesini seçtiğimde iki tane dikey doğru seçmiş olurum. Ve yatay olarak baktığımızda 4, 5, 6 tane yatay doğrumuz var. Bu 6 yatay doğrudan da 2 tane yatay doğru seçtiğimde şöyle bir şey yapmış oldum aslında ben. 2 tane dikey doğru seçmiş oldum. 2 tane yatay doğru seçmiş oldum. Bunların kesiştiği yerler arkadaşlar bizim için bir dikdörtgen oluyor. Tabi kare de olabilir. Her karede bir dikdörtgendir zaten. Şimdi bunu hesapladığımızda 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 gelecek. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2'den 15 gelecek. 10 ile 15'i çarptığımızda tüm durum arkadaşlar buradan 150 geliyor. Yani biz aslında şurayı bulduk. Tümünü bulduk. Şimdi istenen durumu bulmamız lazım. İstenen durumu iyi anlamamız lazım arkadaşlar öncelikle. Şimdi istenen durum şu. Bu iki tane taralı dikdörtgeni içermeyen dikdörtgenler seçmem lazım. Mesela şöyle bir dikdörtgen seçebilirim. Bu istenen durum bu. Mesela istenmeyen durum hangisi? Arkadaşlar istenmeyen durum şu. Mesela bunların ikisini de içerirse o istenmeyen durum. Örnek veriyorum mesela şöyle bir dikdörtgen seçtiğimde, ki bu kare oluyor zaten. Şöyle bir dikdörtgen seçtiğimde biz bunu istemiyoruz. Çünkü ne olmuş oluyor? İki taralı bölgenin ikisini de içermiş oluyor. Bana da içermeme olasılığını sorduğu için bu bizim için istenmeyen bir durum. Tersten gitmemiz daha mantıklı arkadaşlar. İstenmeyen durumu bulmamız bu soruda daha kolay. İstenmeyen durumu bulabilmek için şöyle bir mantık oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi şurada bir kare var. Benim seçecek olduğum dikdörtgen eğer bu kareyi kapsarsa taralı bölgeleri de kapsar. Peki benim seçecek olduğum dikdörtgenin bu kareyi kapsaması neye bağlı arkadaşlar? Şuna bağlı. Bakın burada iki tane dikey doğru var. Eğer bu karenin solundan iki tane doğru, buradaki sarı doğrulardan bir tanesini buradan seçip Diğer dikey doğruyu da bu yeşillerden birini seçerse bir sağından bir solundan birer tane doğru seçmiş olur. Üzerinden ve altından da birer tane doğru seçerse, bakın üzerindeki doğrular şunlar. Bu morlardan bir tanesini seçerse üstünden seçmiş olur. Şu turunculardan da birini seçerse altından seçmiş olur. Şimdi ne olmuş oluyor? Bir solundan, bir sağından, bir üstünden, bir altından seçerse dolayısıyla buradaki iki tane taralı bölgeyi kapsayan bir dikdörtgen seçmiş oluyor. Tamam, o zaman biz de önce istenmeyen durumu bulmak için öncelikle solundan bir tane doğru seçelim. Bakın arkadaşlar, şurası taralı bölgemiz gibi düşünelim. Solunda iki tane doğru var. Sarı doğrulardan bahsediyorum arkadaşlar. İki tane sarı doğrum var. Bir tanesini seçtim. Sağına geldim. İki tane yeşil doğru var. İki yeşil doğrudan birini seçtim. Üst tarafına baktığımda 3 tane mor doğru var. 3 mor doğrudan birini seçtim. Alt tarafına geldiğimde de 2 tane turuncu doğru var. 2 turuncudan da birini seçtim. Dolayısıyla ne yapmış oldum ben? Bir sağından, bir solundan, bir üstünden, bir altından bunu kapsayan bir dikdörtgen çizmiş oldum. Bunların sayısı kaç? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 2 24. Bu 24 nedir arkadaşlar? Bu taralı alanı kapsayan dikdörtgenlerin sayısı. 24 tane bunları kapsayan, bunları içeren dikdörtgen varmış. Toplam 150 dikdörtgenimiz olduğuna göre 150'den 24'ü çıkardığımda, bakın 150 tümü 24 kapsayanlar, bunları çıkardığımda 126 tane bunları içermeyen dikdörtgenler olacak. Dolayısıyla istenen durumu bu şekilde buluyorum. İçermeme durumu 126, tüm durum 150. Sadeleştirdiğimizde ne geliyor arkadaşlar? 2'ye bölelim. 63 bölü 75 gelecek. Hatta bir kere daha sadeleştirelim. 3'e bölelim. 21 bölü 25 gelecek. Olasılık, benden istediği olasılık 21 bölü 25 oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru biraz iyi bir soru. Çünkü içerisinde kombinasyon var, olasılık var. Ve hatta arkadaşlar olasılığı hesaplarken de tersten gidiyoruz. Dolayısıyla görmesi biraz zor olabilir. Anlaşılmayan yerler varsa yine yorumlarda buluşuruz. Sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hatta başka arkadaşlarınız varsa onlar da yorumlarda size yardım etsinler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı da bekliyoruz. Kolay gelsin hepinize, seviliyorsunuz.